Herkese merhaba sevgili ikizler burçları. Umarım çok iyisinizdir. İkinci grup olarak kalan 6 burcu Şubat ayı yorumlarını başladım. Ve ilk olarak ikizlerle başladım. Haydi gelin kartlarımızı karalım ve Şubat ayında İkizler Burcu'nun enerjilerinin de neler görünüyor onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar soran bazı arkadaşlar olduğu için belirtmek ihtiyacı hissediyorum. İkizler Burcu ile beraber yükselen İkizler Burcu da izleyebilir, dinleyebilir yorumları. Kartları karma süresinin uzun olduğunu söyleyen yakınan bazı arkadaşlar oldu. Yorumlarda gördüm. Kartları önceden de seçip hazırlayabilirim ama bu da böyle hazır karma gibi olmuyor. O yüzden hazır yani burada böyle canlı bir şekilde karmak, seçmek gibi olmuyor. Aynı şeyi vermediğini düşünüyorum. O yüzden sizinle beraber siz izlerken kartları seçmek, karmak bana daha uygun geliyor açıkçası. Bunu da böyle cevaplandırmış olayım. Evet, haydi gelin başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, haydi başlayalım açıklamalarla beraber. Şimdi şöyle kılıç üçlüsü enerjisiyle başlıyoruz. Biliyorsunuz kılıç üçlüsü birazcık böyle kalp acısı hissetmek, kırgınlık yaşamak, üzüntü yaşamak, bazı durumlarda ilişkilerde üçlü bir durum yaşamak, aldatılma enerjisi olabilir, ilişkideki üçüncü kişi enerjisi olabilir. Bu ve benzeri durumları yaşamak anlamına gelir ama totalde tabii ki bunlar tamamı kalp kıran bir durumda olmak, yani kalbi kırılmış bir durumda olmak. Ama kalp kıran durum dedim nedense. Bu roller tabii ki değişebilir, değişkendir ve kolektif açıdan baktığımız için de siz de biraz bu kalp kıran durumda olabilirsiniz. Kalp kıran kişi rolünde olabilirsiniz. Ama bir kırgınlık yaşatan durum, kalbi inciten, üzüntü veren bir durumun söz konusu olduğunu gösteriyor. Şubat ayı enerjilerinde böyle bir durum var. Yani bu geçmişten gelen bir enerji olabilir. Bir kırgınlık taşıyor olabilirsiniz. Ve bunu çok geçmişte de olabilir ama bunu atlatamamış olabilirsiniz. Kapatamamış olabilirsiniz. Bakın güç kartı gelmiş. Burada çok değişik bir güç kartı bu. Kalçası ve arka ayakları bir ayıyı, gövdesi ve başına kadar bir aslanı ve başı da bir timsahı gösteriyor. Yani aslında güç kartı dizginlemektir. Gücü eline almaktır. Kontrol sahibi olmaktır. Yetkinlik göstermektir. Yönetmektir. Güçlü bir kişilikle bunları yapmaktır. Etkili konumda olmaktır. Etkili bir kişi olmaktır. Ama burada bu destedeki kartta dediğim gibi çok farklı yönlerden güç gösterisi, çok farklı misyonları da yansıtarak farklı noktalara da güç dengesi getiren bir durum varmış gibi. Yani burada hem arka bacağı kalçası ayı olan, hem işte aslan bedeni taşıyan, hem de başı timsah olan bir canlıyı dizginliyor. Yani aslında bu şöyle de yorumlayabiliriz, değerlendirebiliriz. Maddi olarak da bir şeyleri yerine getirdiğinizi, işte ruhsal olarak da bir şeyleri dengelemeye çalıştığınızı, yani pek çok konuda, pek çok farklı alanda, farklı noktalar üzerinde güç dengesi kurmaya çalıştığınızı gösteren bir durum var gibi görünüyor Şubat ayında.
Ve bu sizi zorluyorsa da dizginlemek için gösterdiğiniz güç, bir güç gösteriniz var. Güçlü bir etkiniz olacak. Ve Death kartı gelmiş, ölüm kartı. Bir konuyu da kapattığınızı, bir konuyu bitirdiğinizi, sizin için bir meselenin, bir döngünün sona erdiğini gösteriyor. Tamamen bittiğini, artık ölümle beraber bu döngünün tamamen kapandığını. Yani ölüm kartı ölmek değildir aslında ama bir meselenin, bir konunun tamamıyla kapanmasıdır, nihayetlenmesidir, yeniden dirilmemek üzere o konunun gündemden kalkmasıdır. Şu güç gösterisinde bulunmanız gereken, hani güç gösterisi diyorum, kartın sembolizasyonu bu şekilde olduğu için böyle belirtiyorum aslında. Güç göstermek durumunda kaldınız konulara karşı. Yetkinliğinizi ortaya koyarak bu konularda meseleyi kapatıyorsunuz. Meseleyi kapatıyorsunuz ve olumsuz durumları artık yok etmeye başlıyorsunuz. Bunlar sizin için kapanıyor ve yeni bir döngü başlıyor. Ölüm kartından sonra yeni bir döngü başlar, yeni bir şey başlar. <clears throat> Page of Swords kartı gelmiş. Bu benim yine çok sevdiğim bir kart. Prens kartları aslında bunlar. Page of Swords, Kılıç Prensi. Kılıç Prensi biliyorsunuz haberci kişilerdir ama kılıç destesinden olduğu için, yani kılıç enerjisini yansıttığı için de biraz böyle iletişimcilik ama temkinli davranan, detaycı yaklaşan, düşünsel anlamda ölçüp tartıp önünüzü öyle getiren, bütün mevzuları yüzeysel incelememiş olan, bütünsel bakan bir kişiden gelen bir haber ya da bu kişi tarafından size gelen bir haber, yeni bir durum, yeni bir konunun size gelmesi gibi bir durum söz konusu olacak diyor. Ve tabii burada gelen çok güzel de enerjiler var. Bakın burada taşların üzerinden akan sarı bir su var. Sanki böyle altın suyu akıyormuş gibi bir görüntü var. Prensin elinde de küçük bir kuş var. Sarı bir kuş var. Böyle kanarya gibi. Muhabbet kuşu gibi hatta, böyle minik şirin bir kuş. Ama elinde bir kılıç var. Kılıç destesinden olduğu için dediğim gibi kılıç prensi. Netlik getirmek için geliyor. Bir konunun sizin için netleşeceğini, bir konuda haber getirecek, bir konuda konuşma yapılacak, bir konuda görüşme sağlanacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ve <clears throat> bu yeni konuyla beraber size gelecek bazı hayırlı kısmetlerin olduğunu söylüyor. Balıklar kartı gelmiş. Çok özür dilerim. <coughs> <clears throat> Biraz hastayım maalesef. Mevsimsel olarak hepimizin olduğu gibi ben de bir süredir kendimi çok doğrultamadım açıkçası. Evet, devam edelim. Balıklar kartı gelmiş. Balıklar kısmettir. Yeni kısmetlerdir. Farklı kısmetlerdir. Birbirinden bağımsız yeni şansları, bereketi gösterir. Yeni şanslar, yeni talihler, size gelecek olan bu haberle beraber yeni kısmetlerin de varlığını yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız Şubat ayında. Ancak şurada zihninizi açıkça kullanın, pardon, zihninizi akıllıca kullanın enerjisi gelmiş. Yani size gelen haberlerle, yeni konularla ilgili olarak, başlayacak yeni döngülerle ilgili olarak zihinsel bir değerlendirme yapmanız. Yani zihinsel değerlendirme derken biliyorsunuz bütün konuları tabii ki belirli bir süzgeçten geçirerek düşünüyoruz, taşınıyoruz. Bazılarını daha kalbi değerlendiriyoruz. Bazılarını sadece fikir olarak düşünüp taşınıyoruz. Burada da diyor ki zihninizi akıllıca kullanın. Yani aklınıza, mantığınıza uygun olmayan şeyleri ve aklınıza, mantığınıza uyan şeyleri birbirinden ayırt ederek davranın, kullanın diyor. Hani üzerine düşünün, değerlendirme yapın diyor. Bakın burada da trust, güven kartı gelmiş. Güven enerjisi çalıştırın diyor. Yani içinde bulunduğunuz duruma karşı güvenin, kendinize güvenin. Ya da sizde güvensizlik, bu süreç içerisinde sizde güvensizlik enerjisi çalıştırmanıza sebep olacak durumlar olursa ve bu durum ya da sizde birazcık özgüven eksikliği yaratırsa kendinize güvenerek de bu durumlarla ilgili olarak bir çözüm üretmek, yeni bir yol üretmek, yeni bir yol açmak şansınızı kendiniz yaratacaksınız. Kendinize güvenin diyor. Çünkü balıklar kartı var zaten. Burada da cesur olun ve ilk adımı atın kartı var. Yani cesur olun, kendinize güvenin. Kısmetlerinizle ilgili olarak yeni adımlar atın, yeni girişimlerde bulunun enerjisi var. Bir takım başlangıç enerjileri de var zaten. Death kartı bitişi, tamamen bir şeyin kapanmasını simgeliyor demiştim. Bununla beraber yeni döngüler de başlıyor hayatınızda. <clears throat> Baş melek Şamuel kartı gelmiş. Üçüncü çakra, karın çakrasını. Burada bir karınla göğüs <laughs> çakrasını biraz böyle karışık göstermiş aslına bakarsanız. Ben bu karta bir bakmak istiyorum. Çok özür dileyerek. Bu desteği çok seviyorum ama destedeki melek mesajları bazen görselde çok Evet, karın. Ama şurada göstereyim size de. Göğüs arasında da, yani karın çakrasının üzerinde, göğüs üzerinde de bir farklı, şurada şöyle bir ışık sembolizasyonu var. Yani onu mu göstermiş istemiş, öbürünü mü diye bir şey yaptım ama karın çakrası zaten 3. çakra. Yani arzuları, duyguları ve yaşam kuvveti enerjisi diyor. Karın çakrası zaten evet yaşam enerjisini gösteren bir alan. Diyor ki, şöyle kısa bir bakmış olayım. Yaşam kuvveti enerjinizin meskeni olan karın hizasında altın ışıklar yayan güzel bir küre tutmaktadır melek. Buradaki sıkıntılar arzu duyguları ve kişisel enerjinizle ilişkilidir diyor. Yani aslında demek ki buradaki kendimizi birazcık böyle kişisel enerjimizle sıktığımız, biraz kendimize stres yüklediğimiz, kendimizi darladığımız tabiri caizse durumlar varsa bunları iyileştirmek için karın çakramızda kuvvetlendirmemiz lazım. Birazcık özgüven, birazcık güven enerjisi kendimize çalıştırmamız lazım. Ve burada diyor ki cesur olun ve ilk adımı atın. Ama girişeceğiniz şey her neyse bununla ilgili olarak da akıllıca değerlendirmeler yapın diyor. Akıllıca değerlendirmeler yaparak kendi güvenimizi, güven duygumuzu besleyerek yeni adımları cesaretle atacağımız ve bize çok güzel yeniliklerin, şansların, kısmetlerin geleceği güzel bir ay olacak diyor sevgili ikizler burçları. Açılımımız bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.